Evet, tavada galeta unlu tavuk kızartmamız için de sevgili izleyicilerim kullandığımız malzememiz beş yüz gram kadar tavuk göğsümüz var. Ondan sonra yarım yemek kaşığı kadar yoğurt kullanıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar salça, bir çay kaşığı kadar salçamıza bir adet yumurta kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, kimyon, kırmızı toz biberimiz var. beş yüz gram kadar tavuk göğsü, yarım yemek kaşığı kadar yoğurt, bir çay kaşığı kadar salça, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı kadar tuz, kimyon ve kırmızı toz biberimiz var. Bulamak için de bir kase kadar galeta unumuz var. Öncelikle geniş bir kabımızın içine hemen güzelce bir şekilde yumurtanızı, salçanızı iyice bir içine ilave edin. Ondan sonra baharatınızı ilave ettikten sonra onu güzelce bir şekilde çırpıyoruz. Ve e, yoğurdumuz, yumurtamız, salçamızı iyice çırptıktan sonra baharatımızı ilave ettik. Aynı şekilde çırpmaya devam ediyoruz. Ondan sonra tavukları istediğimiz şekilde de doğrayıp içine ilave edebiliriz. Onunla beraber harmanladıktan sonra bir iki saat bir dinlendirelim. Dinlendikten sonra galeta unumuzu düz bir tabağın içine ilave edeceğiz. Galeta unumuzu ilave ettikten sonra içine biraz karabiberimizi, tuzumuzu ilave edip karıştıracağız. Ve karıştırdıktan sonra önce bolca galeta unumuzu içine batıracağız. Ondan sonra tavamızda kızgın yağın içine kızartıp sunumumuzu yapmış olacağız. Varsa elimizde birkaç tane biber de çok yakışacak ve çok da güzel olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Biz de bu şekilde soframızı donattık ve hazırlamış olduk inşallah. Evet sevgili izleyenlerimiz, tezgahımız hazır, böreklerimiz hazır, çorbamız hazır. İnşallah sizler de evlerinize hem pratik bir şekilde hem kolay bir şekilde aynı şekilde.